Bu binalar sizce çirkin mi? Brütalist mimari olarak geçiyor bu yapılar ve belli ortak özellikleri var. Kendini tekrarlayan unsurlar kullanılıyor. Dekoratif ögelere veya süslemeye rastlamıyoruz. Onun yerine sivri köşeli geometrik şekiller karşımıza çıkıyor. O kadar fazla beton kullanımı var ki tek düze ve gri bir tona sahipler genelde. Ve beton zaman geçtikçe bozulabiliyor. Bakımı yapılmamış bir brütalist yapı ise yaş aldıkça kirli ve ürpertici bir görünüme kavuşabiliyor. Bir açıdan savaş kalesi gibi bu binalar. Görkemli tarafları var ama bir açıdan da çok kaba. Bazılarına soğuk ve samimiyetsiz geliyor brütalizm. Hatta depresif bir hissiyat bile verebiliyor. Ama bazıları içinse tam tersi. Reddit'te kendine özel sayfası da var brütalizmin. Kullanıcılar hoşlarına giden brütalist yapıları paylaşıyor. Eko brütalizm ise benim en çok ilgimi çeken. Bu sefer brütalist bir yapı ağaçlar veya bitkiler gibi doğadaki yeşil ögeler ile buluşuyor. Ve kaba betonun yanına doğanın yeşili eklenince hoş bir kontrast çıkıyor ortaya.